Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilma. Ayet ayet Bakara Suresi öğreniyorum çalışmamızda kelime tahlili ve aynı zamanda kısa bir gramer yaparak bu ayeti kerimenin tefsirini anlamaya çalışacağız. Ayet-i kerimemiz elli beşinci ayete ulaştık. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kultum ya Musa len nu'mine leke hatta nerallâhe cehreten fe ahadetkumus sâikatu ve entum tanzurun. Önce kelimelerimizi tek tek anlamaya çalışalım. Ve iz ve hani kultum demiştiniz. Ya Musa, ey Musa, len nu'mine inanmayız leke sana hatta nerallâhe Allah'ı görünceye kadar cehreten açıkça. Fe ahadetkumus sâikatu derhal sizi yakaladı yıldırım gürültüsü ve entum siz tanzurun bakıyor ve bunu görüyordunuz. Ve iz dediğimiz zaman buradaki vav bağlacımız ve iz burada zaman zarfımızdır. Kur'an-ı Kerim'de üç yüz dokuz defa bu zaman zarfı geçer. Ultum kelimesine baktığımız zaman ultum burada kâle fiilinden gelmektedir. Bunun kökü kabeleden gelmiştir. Kur'an-ı Kerim'de en çok kullanılan fiillerdendir. bin yedi yüz yirmi iki defa altı farklı şekliyle Kur'an-ı Kerim'de şu şekillerde kîle, kavul, kâle, kail ve tekavvele olarak geçmektedir. Ya Musa, burada ya nida seslenme bir edatı olarak gelmiş. Musa ise Kur'an-ı Kerim'de yüz otuz altı defa geçen özel bir ad olarak gelmiştir. Lene baktığımız zaman olumsuzluk edatı olarak Kur'an-ı Kerim'de yüz altı defa olumsuzluk edatı olan len geçer. Nü'mineye baktığımız zaman nü'minenin bir fiil olduğunu ve bunun amene'den geldiğini ve kökünün emene'den geldiğini sekiz yüz yetmiş dokuz defa on beş farklı şekliyle Kur'an-ı Kerim'de geçtiğini görelim. Mu'min, mu'mine, mu'min, me'mun, me'men, utumin, iman, emin olarak ve emin olarak ve emine olarak, emene olarak bir de emanet ve emane olarak kapalı T ile aminet, aminetun, amin ve amene şekliyle Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir.
Len nu'mine leke. Leke'ye baktığımız zaman burada bir edatımız var. E, yani yine harfi cerimiz. Hatta'ya bakalım. Hatta da yine edat olarak gelmiştir. Kadar manası olarak yüz kırk iki defa geçer Kur'an-ı Kerim'de. Hatta Nera'ya bakalım. Nera kökü ra'adan gelir ve ra'a ise Kur'an-ı Kerim'de üç yüz yirmi sekiz kez sekiz e, şekliyle yura'u, ri'a, ri, ru'ya, ra'i ve ra'a ve yine teraet ve era olarak gel, gelme, e, gelmiştir. Hepsi de ra'i görmek e, manasında kullanılan e, muradif kelimelerdir. Allah lafzı celali ise özel bir ad olarak kökü ilahtır. Kur'an-ı Kerim'de Allahümme Allah ve ilah olarak en fazla Allah lafzı celali iki bin altı yüz doksan dokuz kez geçmekte. Toplamı iki bin sekiz yüz elli bir defa geçmektedir diyoruz. Cehreten kelimesi isim olarak gelmiştir ve bunun cehreten, cehratun kelimesinin kökü ceharadır. on altı defa Kur'an-ı Kerim'de cihar ve yine cehrah ve cehir ve cehara olarak hepsi de aynı manalara gelen bir isim olarak geliyor. Fe ahazetkum'a baktığımız zaman fe istinafiye başlangıç yeniden ahaze fiil olarak geldi ve zamirimiz var muttasıl ve bunun kökü ahaze olarak Kur'an-ı Kerim'de iki yüz yetmiş üç defa yedi farklı şekliyle yani yuahiz, muttehiz, ittihaz, ittehaze ve ahiz ve ahaze şekliyle Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Es-saikatu'ya baktığımız zaman gök gürültüsü, el takısı almış belirli bir gök gürültüsü bu kelimemizin saikatundan, saikatunun da saikadan on bir kez Kur'an-ı Kerim'de e, üç farklı şekliyle saika iki defa ölme ve bayılma, korkudan bayılma. Saiko, saika düşmek ve saikatun kapalı T ile ve bunun çoğulu es-savaiqi, es-saikatu yıldırım, gök gürültüsü şeklinde geliyor. Ve entum, vav burada yine koşula bağlı edat olarak ve, ve entum de munfasıl bir zamir olarak geldi. Tanzurune baktığımız zaman bunun kökünün nazara olduğunu yüz yirmi dokuz defa on farklı şekliyle yunzaru, yunzaru gözetme, yantaziru bekleme, nazratun göz atmak, nazirah beklemek, nazara görmek, nazar bakış, nazirah bakmak, nazır bakan, Ve yine e, süre verilen, el munzarin, fırsat verilen, bakanlar gibi beklemek ve bakmak ve e, manalarına geliyor. Burada siz bakıyordunuz, siz görüyordunuz manası olarak tercümesi yapılmış. Ya Musa, Allah'ı apaçık görmedikçe sana inanmayacağız demiştiniz de gözleriniz göre göre sizi yıldırım çarpmıştı. Şimdi bu ayeti kerimenin tefsirinden neler öğreniyoruz? Ayet-i kerimenin tefsirinde şöyle Taberi'ye baktığımız zaman bu ayeti kerimede Allah Azze ve Celle İsrailoğullarına e, biz Allah'ı apaçık görüp gözlerimizle ona bakmadıkça seni tasdik edip bize getirdiğini kabul etmeyiz demişlerdi. Bu sebeple de sizi bir çığlıkla helak etmiştik buyuruyor Rabbil Alemin. Bundan önceki ayetlere baktığımız zaman Allah Azze ve Celle Medine'de yaşayan Yahudilere, İsrailoğullarına inanmadıkları, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin e, gönderilen peygamberlik nimetini kabul etmedikleri için onları kınadıklarını, onları e, yanlış yolda olduklarını hatırlatıp onlara sürekli vermiş oldukları nimeti hatırlatarak onların Müslüman olmalarını, onların aynı zamanda iman etmelerini tavsiye ederken ve yine atalarının yapmış olduğu yanlışlıklar dile dillendiriliyor. Musa Aleyhisselam'a biz Allah'ı görmedikçe inanmayız ya da işte sen git e, Rabbinle beraber sen savaş. Yani Musa Aleyhisselam'ın söylemiş olduğu sözleri değiştirmeleri, itaat etmemeleri, bunların hepsi yanlış olarak e, eleştirilen şeylerdendi. Biz Allah'ı apaçık görmedikçe sana iman etmeyiz diyenler de aslında e, Musa Aleyhisselam'ın buzağıya e, taptığı, e, tapanlardan dolayı İsrailoğulları arasından e, onların tövbelerinin kabul edilmesi için İsrailoğulları arasından Tur Dağı'na seçip götürdüğü yetmiş e, kişidir. E, bunlar Tur Dağı'na vardıktan sonra Musa Aleyhisselam e, onları biraz geride bırakmıştı ve kendisi Allah Azze ve Celle ile konuşmak için Tur Dağı'na gitmişti. O sırada Tur Dağı'nı duman kapladığı zaman Musa Aleyhisselam'la Allah Azze ve Celle'nin konuşmaya başladığını duyanlar, biz de Allah'ı apaçıkça görmedikçe sana iman etmeyiz dedikleri zaman onlara bir şiddetli sarsıntı yakaladı. Hepsi birden e, bayıldılar. Ve bunun üzerine de e, tabii bu rivayetler hakkında farklı e, şekiller var. Bu rivayet hakkında farklı e, yorumlar var. İsrailoğullarının aslında böyle bir teklif e, ona sunması Allah Azze ve Celle'nin onların bu şekilde kuvvetli bir şekilde sarsılmalarına ve onları e, siz e, helak etmeleri edecekti adeta onları.
Bunun üzerine Allah e, Azze ve Celle onları kuvvetli bir sarsıntı yakaladığı zaman "Ey Rabbim, eğer dileseydin bunları ve beni daha önce helak ederdin. İçimizdeki beyinsizlerin yaptıkları yüzünden bizi helak mı edeceksin? Bunlar senin bir imtihandır, imtihanındır. Sen dilediğini saptırır, dilediğine hidayet verirsin. Bizlere merhamet et" diyerek dua etti. Ve Allah Azze ve Celle bu yetmiş kişiyi e, tekrar diriltti şeklinde bir yorum vardır. E, aslında Elmalı'nın tefsirine de baktığımız zaman onların aslında ölmediklerini, ölüm haline geldiklerini, e, adeta onları yıldırım çarpıp e, bayıldıklarını ifade ediyor. Ama o kadar kötü bir hale gelmişlerdi ki bu yıldırımla ölmemişlerdi ama ölümden beter olmuşlardı. O korkunç hali gördüler. Kendilerini öyle bir titreme ve e, zangırtı aldı. Mafsalları adeta kopuyor, belleri kırılıyor, mahvolacak duruma geliyorlardı. Musa Aleyhisselam tövbe etti, Rabbine yalvardı, dua etti ve Allah Azze ve Celle tekrar onları diriltti ya da onları tekrar e, eski haline getirdi şeklinde anlıyoruz bu ayeti kerimeyi. Allah Azze ve Celle demek ki uyarıyor. E, kalkıp işte şartlar koşarak bir iman olmuyor. Şart işte biz bunu bunu yapmadıkça iman etmeyiz diye bu şekilde meydan okuyarak bir iman iman olmuyor. Allah iman aslında teslimiyettir. İman aslında Allah Teala'nın dediklerine e, rıza göstererek e, kabul etmektir. Kendini teslim etmektir diyoruz. Allah Azze ve Celle bizi hakiki iman edenlerden eylesin diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.